Merhabalar arkadaşlar, Zehra Güney ben, Refik Korkmaz Eğitimleri uzmanı. Zehra Güney Akademi Instagram hesabımdan ve YouTube kanalımdan da, Zehra Güney isimli YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz beni. Hatta şeref verirsiniz, çok sevinirim. Arkadaşlar, Refik Korkmaz Eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim yaklaşık üç yıldır. Sizler de bu mucizevi öğretiyi edinmek isterseniz hiç beklemeyin derim arkadaşlar. Neden? Çünkü aldığınız vakit hemen uygulamalara başlayacaksınız ve hatta biz eğitim esnasında uygulamalara başlıyoruz. Size özel uygulamalar yapıyoruz. Çünkü bu eğitim e, uygulamalı bir eğitim arkadaşlar. Ben anlamazsam, unutursam ne yaparım demeyin. Çünkü eğitim sonrasında size kendi yazdığım çok basit bir dille herkesin anlayabileceği ve konuları çok çok uzun tutmadan anlaşılabilir bir şekilde yazdığım bir kitapçığımı hediye ediyorum. Eğitim esnasında öğrendiğiniz tüm konular kitapçıkta mevcuttur arkadaşlar. Eğitimi Almanca ve Türkçe veriyorum. Almanca alan arkadaşlara da skripti Almanca olarak hediye ediyorum tabii ki. Ayrıca Refik Korkmaz'ın Bilinç Ötesi Dili, Sembol Dili kitapçığını da ediniyorsunuz. Facebook'taki kapalı gruplara kayıtlarınız yapılıyor. Geçmişte verilen eğitimlerin kayıtlı videolarını sınırsız bir şekilde izliyorsunuz. Bundan sonraki verilecek eğitimleri de isterseniz canlı, isterseniz kayıttan izliyorsunuz arkadaşlar. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Evet arkadaşlar, bu mucizevi öğretiyi edinmek isterseniz siz de hayatınızda size engel teşkil eden, sizi mutsuz eden ne varsa çok çok basit uygulamalarla değiştirip dönüştürmek isterseniz, negatifleri pozitife evriltmek isterseniz bu eğitimi mutlaka edinmelisiniz. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Bana Instagram Zehra Güney Akademi hesabımdan D M'den de yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabımda konu başlıklarına ulaşabilirsiniz. Birinci modülde hangi konular var, ikinci modülde hangi konular var, üçüncü modülde hangi konular var? Tüm bunları gözden geçirin ve en kısa zamanda bu eğitimleri alın derim. Hepinize selamlar, sevgiler, zümrüdüanka sonsuz olsun arkadaşlar.